Günaydın Han Bey.
Günaydın.
Günaydın Han Bey, hoş geldiniz. Sekreterlik başvurusu için gelen hanım sizi bekliyor.
Günaydın patroncum.
Günaydın.
Yeni sekreter adayın geldi. Dışarıda bekliyor.
İyi işte git konuş sen. Öncekinden şikayet edip duruyordun. Ne bakıyorsun? Bekletmesene kadını.
Ya mülakata çağırdığın kadın kalp pili takıyor galiba kriz geçirmesin diye. <laughs> İnsaf ya patroncum. Yeni sekreter mi alacağız, onur ödülü mü vereceğiz?
Kadının yaşı olabilir ama CV'si çok iyi. Hem beğenmediğin kadın senden daha eğitimli.
Yani senin için geçmiş olabilir ama ben çevremde genç, enerjik, ya dinamik insanlar isterim. Ayrıca babaannem yaşında kadına nasıl iş yaptıracağım ben ya?
Güle güle Esat. Çıkarken kapıyı kapatır mısın?
Bir haftada nasıl ev bulacağım ya?
Hayatım sana 30 kere söyledim. Gel bana taşın, beraber yaşayalım.
Ben de sana 30 kere söyledim. Dedemle kardeşimi bırakamam. Hem dedem asla böyle bir şeye müsaade etmez.
Tamam. O zaman ben kiraya yardım edeyim. Peki. Buna da tamam. O zaman senden tek bir şey isteyeceğim. Gel. Bu sene doğum gününü kutlayalım. Çok güzel planlarım var.
Uygar, söz vermiştin bana bu konuyu açmayacaktın.
Hayatım, canımın içi. Benim tek derdim seni mutlu etmek. Suç mu?
Başka zaman et. Ya kaç kere söyledim sana annemin ölüm yıl dönümünde ben kutlama falan yapmam.
Canım benim. Annen yaşasa bunu mu isterdi? Kızının mutlu olmasını isterdi.
Nereden biliyorsun? Tanıyor muydun onu? Hem ne zaman bir kutlama falan yapsak ya bir yerde sızıp kalıyorsun ya da olay çıkartıyorsun. İstemiyorum ben parti falan.